Merhaba Münevver Hanım.
Ben kızımın adını koydum ben. Benim adım Ayşe.
Öyle mi? Ayşe Hanım merhaba.
Kızımın adı Münevver Amine.
Tamam Ayşe Hanım merhaba.
Ya merhaba, sağ olasın. Ben çok kilolarım var benim. Birçok hastalığım var. İlk önce şekerle başladı 9-10 yıl önce. Sonra hipertansiyon, işte kolesterol, göğsümde kitle derken en son hastalığım kalp kapak yetmezliğim çıktı. Ve ben ne yapacağımı şaşırdım. Kilo veremiyorum. Aşırı kilolarım olmaya başladı ve guatr hastalığım çıktı. Zehirli guatr geçirdim hamileyken. Şu anda da işte guatr hastalığım da var ama ilaç tedavisi görmüyorum. Sadece kontrole gidip geliyorum. Ama guatrdan mıdır, nedendir? Hani guatr hastalıkların bazıları kilo aldırır, çok kilo aldırır derler ya, ona mı bağlı, neye bağlı bilmiyorum. İstemsiz bir şekilde, acayip şekilde kilo almaya başladım. Ve ben hiç görmediğim kiloları görmeye başladım. Şu an ben, affedersiniz, boyum kısa, yani kısa boyluyum ama kilom çok kötü. Ya benim mesela boyum 1.50 ama şu an ben 80 kiloyum. Ya çok kötü durumdayım ve benim kalp kapak yetmezliği de çıktığı için kalp kapakçığından hani kan kaçıyor. Bu sefer de kalbin yavaşlıyor, yavaşlatıyor falan. Bir ara çok çarpıntım vardı. O da kalp yoruluyor diyor. Hani pompalarken yoruluyor dediler. Bazen işte nefes darlığı falan geçiriyorum. Göğüs ağrılarım da başladı. Ben ne yapacağımı şaşırdım. 4 yaşında da kızım var. Artık <laughs> ölümden korkuyorum. Kendime bir şey olacak diye korkmaya başladım. Çocuğumun hani geleceğini görmeden Allah'ım dua, işte canımı alma diye dua etmeye başladım. Çok korkuyorum. Evde mesela eşim aşağılara in, bir gez, dolaş falan diyor ama bu bahçenin içinde bile gezip dolaşsam, bir yürüsem sana bir faydası olur diyor. Ama bu pandemi dolayısıyla da dışarı çıkmamız mümkün değil. Biliyorsunuz siz de bu pandemi yüzünden. Devamlı bir de hastaneye gidip geliyoruz. Hem çocuğum için, prematüre doğduğu için onun kontrolleri var. İşte böbreklerinde taşla başladı o da. Onda bazı kontrolleri var. Onunla beraber ben de gidiyorum. Çok kötü durumdayım. Yani kusura bakmayın, <laughs> özür dilerim. Hatta sizin internetten ben sizin şeyinizi gördüm. Böyle hani dinleme yoluyla hani zayıflama falan şeyleriniz, ürünleriniz falan varmış. Ben hani arkadaştan hani çok bunu ne kadar demek doğru, ne kadar doğru bilmiyorum. Onun için affedersiniz. Hatta indirim uygulayabilir misiniz dedim. Uygulayamayız falan dediler. Durumum çok kötü dedim. Maddi durumum da kötü. Alacak durumum da yok. Hatta ben şu an para biriktirmeye çalışıyorum. Eşten dosttan hani yardımcı olurlar falan diye. Önceliğim şu anda benim check-up. Check-up yaptırmam lazım. O parayı bile toplayamıyorum. Bilmiyorum nasıl bir durum olacak. Bilmiyorum nasıl zayıflayacağım. İnanın o kadar bir ikilemde kaldım ki. Ya oturup ağlıyorum ben. Oturup ağlıyorum. Ya halime ağlıyorum. Yani ne yapacağım ben diyorum. Yani oturdu yani yerimde sayıyorum ve hastalıklarım çoğalıyor benim. Ve acaba daha hangi hastalıklarım çıkacak benim?
O korkuyla yaşıyorum ben. Yani kilo veremiyorum, mutsuzum, umutsuzum. Çok kötü durumdayım. Veremiyorum kilo. Kilo aldıkça da hastalıklarım çoğalıyor. Yani kusura bakmayın, çok kötü durumdayım. Ya kızıma bakıyorum ben.
Kusura bakacak bir şey yok Ayşe, yani anlatıyorsun durumunu yani. Yani anlıyorum seni, anlamaya çalışıyorum daha doğrusu. Şimdi şöyle yapalım Ayşe. Şimdi sorularını ben bir önce bir toparlayayım şöyle. Tamam mı?
Nasıl zayıflayacağımı bilmiyorum.
Anladım. Tamam mı? Şimdi şöyle anlatayım ben sana. Sen bana numaranı bırak.
Tamam.
DM'den numaranı bırak. Sana öncelikle kitapları göndersinler. Tamam mı? Ücretsiz. Ben sana hediye olarak gönderiyorum. Kitapları sana al. Onları bir kitap okumayı seviyor musun? Okur musun?
Aslında onu da sordular. Pek kitap okuma alışkanlığım yok.
Yok.
Yani çocuktan dolayı da okuyamıyorum. Elime alıp yırtıyor. Bir şeyler yapıyor.
Tamam, sen numaranı bırak, ben sana bir şeyler göndereceğim. Tamam mı?
Buradan mı bırakayım?
Bu şeyden burada söyleme şimdi, millet duyar. Herkes duyar. Senin numaranı ararlar seni boşuna.
Daha tamam. WhatsApp'tan anlaşalım.
Şeyden özelden at şeye. İnternet
O zaman arkadaştan WhatsApp şeyinden atayım o zaman.
WhatsApp şeyinden derken bizim WhatsApp grubuna.
Bir tane başvuru Egecan
Tamam, bize at bir şekilde, ya Instagram'dan at ya WhatsApp'tan at. Yani enstitümüze at, biz ulaşırız sana. Sen numaranı bırak.
tamam.
Deniz Hoca ile canlı yayın yaptım dersin. Bana numarasını bırak dedi dersin.
Hı hı, tamam.
Bir de ben sana yeni öğrencilerim var benim böyle yetiştirdiğim, yetiştirmeye çalıştığım öğrencilerden bir tane kız adayacağım sana, tamam mı? Yeni bir psikolog veya bir şey. Sen de biraz birkaç seans yapsın, o da benden sana hediyem olsun.
Hı,
Oldu mu? Sana yardımcı olalım yani fikir olarak nasıl çıkacağını anla. Ama bak kitabı oku, göndereceğim kitabı. Sevmiyorum falan yok.
tamam.
YouTube videolarımı izle. Bak izledikçe değişeceksin, anlayacaksın, konuyu anlayacaksın. Yani sen buna emek vereceksin sen.
İnşallah.
Ben değil. Bak ben sana gelip sana bir şey yapamam. Doktorlar sana bir şey yapamaz.
Doğru.
Tamam mı? Sen isteyeceksin. Sen iyileşmek istediğinde doktor da yardımcı olacak sana.
Doğru.
Bizler de yardımcı olacağız. Herkes yardımcı olacak. O yüzden sen isteyeceksin. İstediğin için yani ne diyorsun? Bak diyorsun çözüme çıkamadım. Yani hastalık arttıkça kilom artıyor, kilom arttıkça hastalığım artıyor. Yani ben artık bundan çıkamıyorum diyorsun. Ben de diyorum ki sana benim öğrenci psikologlarım var. Yeni başlamış. Ben de öğreniyorlar ama psikolog ama. Yani şey değil, yani öyle çoluk çocuk değil. Sadece konuyu yeni başlamışlar. Onlardan bir tanesi sana 2-3 seans yardımcı olacak. Tamam mı? Ben ona söyleyeceğim, talimat vereceğim. Onlarla konuşacaksın. Artı kitaplarımı okuyacaksın. Artı başka bir şey daha sana göndereceğim. Sürprizim olsun. Ama videoları izleyeceksin YouTube'da. Bak YouTube'da izleyeceksin. Şimdi gelelim sorduklarına cevap vereceğim. İyi dinle beni. Şeker psikosomatik hastalıktır. Hipertansiyon psikosomatik hastalıktır. Kalp yetmezliği veya kalp kapakçık veya o bölgede oluşmuş olan hasar biyolojik bir hastalıktır ama sebebi psikosomatiktir.
Guatr biyolojik olarak ortaya çıkmıştır. Tıbbi bir konudur ama sebebi psikosomatiktir. Zihnin ürettiğidir. Kilo tamamen psikosomatiktir. Nefes darlığı kilonun vücutta yaratmış olduğu baskıdan dolayı ortaya çıkmış olan tembelliğinden, hareketsizliğinden ortaya çıkmış olan bir durumdur. Nefes darlığı. Kısacası göğüs bölgen annelik, çocuklarına karşı olan dominant, böyle yoğun anne olmaya çalışma, mükemmel anne olmak, onlara çok karışmak, onlara sürekli böyle baskın davranmadan meydana gelen göğüs ağrıları da buradan geliyor. Sen evde kocandan, bak bilmiyorum kim, bak ben sana anlatmaya çalışıyorum. Sen kocandan, atıyorum kaynanandan, atıyorum aile yakınlarından birileriyle sürekli bir çatışma ve kavga içindesin. Annen de olabilir, kendi annen, kendi baban, kendi kardeşlerin. Sürekli dünya işleriyle ilgili çatışıyorsun bu insanlarla ve kendini üzüyorsun. Kendini ifade edemiyorsun. Kendini bastırılmış hissediyorsun. Kendini ezik hissediyorsun. Hatalı hissediyorsun. İnsanlar seni ezdiğine inanıyorsun gibi durumlar seni bu tarz hastalıkları üretmiş. Bu bir. İkincisi, bunu sen bulacaksın. Ben bilmiyorum. Bunu psikologlarla konuşurken anlatırsın. Bu bir. İkincisi, kilo eşittir anlattığın hastalıklarla hiçbir ilişkisi yoktur. Hiçbir ilişkisi yoktur. Bu hastalıklarının kilo gidince gitmez. Ama sen affedersen, geçmişinle çatışmayı bitirirsen şeker hastalığın gidebilir. Hipertansiyonun kaybolabilir. Kalp kapakçığı belki düzelmez ama kalpteki bozukluklar minimuma iner. Doktor tedavisiyle de kalp kapakçığı problemi çözülür. Kilo verememek komik bir şey. Kilo verirsin. Hareketsiz olduğun için kilo veremiyorsun. Hareket konusunda öcü gibi bakıyorsun, kötü bakıyorsun ve bundan dolayı hareket etmiyorsun. Hocam bak ne güzel evden dışarı çık gez diyormuş. Sen yok hastalıktır, şudur budur. Hareket etmemek için bahane üretiyorsun. Hareket seni kurtaracak şey. Doktorun verdiği ilaçlar ve doktorun tavsiyelerine uyacaksın. Bu bir. İkincisi, benim tavsiyelerime de uyacaksın. İkisini birlikte yapacaksın. Hem doktorun tedavisiyle hem de zihindeki öfken, kinin, nefretin, kavgan affederek boşalacak, bitecek. Onlar seni hareketsiz, onlar seni hasta etmeye sebep olan durumlar. Çünkü bunlar psikosomatik hastalık. Ben söylemiyorum bunu. Benim yanımdaki çalışan doktorlar da bunu söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Hekimler de bunu söylüyor. Bunlar psikosomatik hastalıklar. Zihnin bedende ürettiği hastalıklar. Bunların tedavisi doktorla yapacaksın, ilaçla yapacaksın vesaire vesaire. Ama kaynağını benim anlattıklarımı dinleyerek yapacak. Kaynağını çürütmen lazım. Yani sen içinde öfkeyi, nefreti, kavgayı, çatışmayı devam ettiğin sürece, geçmişle barışmadığın sürece bu hastalıklar tamamen bitmez. Anlatabiliyor muyum? Geçici ilaç tedavileriyle bastırırsın. Doktorun yapacağı şey tedavi, senin yapacağın şey beyninde geçmişi bitirmek. Öfkeni, kinini, nefretini, kavganı bitirmek.
Dünyayla barışmak. Sen dünyayla kavgan var yani içinde iç dünyada. Artı hareketsizlik konusunda çok seviyorsun. Hareketsizliğe bayılıyorsun. Bak seni tanımıyorum Ayşe, ilk defa görüyorum. Ama sen hareketsiz bir kadınsın. Çünkü dedin ki eşim kapının önüne çık.
Doğru,
Onu bile yapamıyorsun. Hemen bahane ürettin. Korona var, bilmem ne var. Ya dünya geziyor, koşturuyor, zıplıyor. Evin içinde zıplayabilirsin, ip atlayabilirsin. Sen koronaya bahane ettin.
doğru.
Sebebim çok basit. Sen hareketi sevmiyorsun. Sevmediğin için hemen korona. Korona bitse yarın başka bir şey bulursun. Bulursun yani. Üretirsin. Anladın mı? İyileşmenin sırrı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Haklı mıyım ben?
Aa, hem de çok.
Tamam. <laughs> Söyle şimdi.
Bir şey yani demin şey dediniz ya hani geçmişte yaşadığın kavgaların ya da kaynanan bilmem ne.
<laughs>
O konuda şunu söyleyeyim.
Ya atıyorum ben yani. Ben tanımıyorum seni. Aç.
Hayır o değil, o değil.
Ha.
Doğru teşhis ettiniz.
Tamam yani.
Benim bu ikinci evliliğim.
Ha maşallah.
Geçmişte ben çok acı çektim.
Tamam. Ha. İşte onlar seni hasta ediyor.
İşte ayrı bırakıldım, affedersiniz. 11 aylık kızım vardı. Ondan koparıldım, düşman edildi bana.
Ha işte bu işte.
Annemgil istemedi. Öbür taraf kaçırdı vesaire vesaire. Oradan bütün acıları kaptım ben. Acılarla beraber hastalıkları da kaptım. O konuda çok haklısınız.
Bunları doktor tedavi edemez. Bak anlaman gereken bu Ayşe. Allah bizi doktorlarsız bırakmasın. Ama onlar senin sonradan ortaya çıkmış olan hastalığını tedavi edebilirler.
Amin.
Kesebilirler, biçerler, ilaçlarla tedavi yöntemleri kullanabilirler. Bu tamam. Ama senin acıların kadınını oynayan seni sen çözeceksin.
Anladım. Ama şu an şunu söyleyeyim.
Anlatabildim mi? Ama yolunu bilmiyorsun.
Allah
Ben de diyorum ki sana, ben sana 2-3 psikolog vereceğim. Seninle konuşacaklar, sana anlatacaklar. Sen de ona göre affetme, içsel çalışmaları öğreneceksin. Artı benim videolarımı üşenmeyeceksin.
inşallah. Tamam.
YouTube'da 50 tane videom varsa 50'sini de izleyeceksin. Öğreneceksin.
Tamam.
Yani sen değişmek istiyorsan biz değişmek için, değişmeniz için yardım ediyoruz. Sen değişmek istiyorsan sana düşen görevi sen yapacaksın.
Anladım.
Doktora düşen görevi doktor yapacak. Sonra sağlıklı olacaksın. Bu kadar basit.
İnşallah. İnşallah Sayın Hocam.
Bir de Ayşe Hanım, sadece acıların çocuğu sen değilsin. Yani ben senin çektiğin acıları hafife almıyorum.
Biliyorum hocam. Herkesin kendine göre, herkesin kendine göre derdi var, doğru.
Kabul ediyorum. Efendim?
Herkesin kendine de göre derdi var.
Tabii. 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 Ben senin dertli olmanı vesaireni anlıyorum. Haklı da buluyorum. Yani doğru da yani. Ama buna tutunarak artık onu o karaktere bürünerek sürekli acılar içerisinde yaşamamız bir sonuç getirmeyecek. Sürekli bizim kronik hastalıklarımızın devamlılığını sağlayacak. O yüzden bunların affedilmesi gerekiyor.
Doğru.
Anlıyor musun demek istediğimi?
Ya zaten anladım. Zaten şey Allah'a şükür şimdiki eşim çok iyi.
Maşallah.
Yani üzerime titriyor.
Allah mutluluğunuzu artırsın.
Allah razı olsun. Bir tane de çocuğumuz oldu.
Ne güzel.
4 yaşında dediğim gibi bir kızım var.
Allah birinci eşinden de razı olsun. Bak ben sana söyleyeyim. Allah birinci eşinden de razı olsun. Bak ondan da bir çocuğum var dedin değil mi?
Ama görmüyorum. Çok hayırsız evlat ama o.
Hayır, hayır.
Yani
Allah o evlattan da razı olsun. Öyle olmaz bak. Kafan değişecek. Bak kavgalısın sen. Kavga bitecek. Onlar her şeyi yaşadın, deneyimledin. Bu senin hayat tecrüben. Ayşe böyle Ayşe oldun. Sen bunları yaşadın, deneyimledin. Senin bunlarla çatışman devam ettiği sürece bu iş çözülmez. Allah birinci eşinden de razı olsun, çocuğundan da razı olsun.
doğru.
Günü geldiği zaman çocuğun büyür, yetişir, seni bulur. Allah ikinci eşinden de razı olsun. İkisi de sana hizmet ediyor. Bak, ikisi de sana bir evlat vermiş. İkisi de sana anne olmanı sağlamış. İyi kötü bakmış. Ayrıldınız, anlaşamadınız, bitti. O ayrı bir şey. Anlatabildim mi? Suçlanacak kimse yok hayatta. Hepsi Allah tarafından yaratılmış canlılarız. Birbirimizi suçlayarak günler bitmez. Aldığımız hizmeti bitti.
Doğru.
Yani birinci eş bitti. Artık senin eşin ikinci eşimiz. Eniştemiz o. Bitti. Allah ondan uzun ömür versin. Güç versin. Birlikte mutlu olun. Ama geçmiş öldü, bitti.
Amin.
Onlara kızmak, onlara şikayet etmek, onlara üzülmek bitti. Olmaz öyle şey.
Aslında ben geçmişi hani unuttum zaten. Ya onları kafama takmıyorum. Ya ama geçmişte
Takıyorsun, takıyorsun. Öyle bir takıyorsun ki. Vallahi billahi ben tam buradan anlıyorum yani. <laughs> Anlıyorum.
ya yani sizin dediğiniz gibi hani tek unutamadığım şey o evladın en son benim yanıma gelip hakaret etmesiydi. En son unutamadığım o. Yani tek kafama taktığım şey o.
Anladım, anladım.
Geçmişte.
İşte bunu affetme derslerini psikologlar öğretsin. O da affedilir. Küfür et dese de affedilir. Ne olursa olsun affedilir. Hayatta yaşıyorsak, mutluysak, sağlıklıysak, yani sağlıklı derken Allah'a şükür bana anlattığım bir sürü hastalık var ama bu %3. Yani vücutunun %3'ü. %97 sağlıklı. Bak beni işitiyorsun, görüyorsun, dinliyorsun, yürüyorsun. Yani hayatta sağlıklı bir insansın. O yüzden her şey affedilir. Evet, son 2 dakikamız kaldığı için Ayşe'cim seni yayından alıyorum. Telefonunu bırakırsan sana kitaplar göndereceğim, sürpriz göndereceğim. Bir iki tane de, bir tane de psikolog sana vereceğim. O psikolog da sana affetmeyi öğretecek. Sevgiyle kal, hoşça kal.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler dilerim.
Helal olsun. Hadi iyi günler Ayşe.